Bir, bir parça ekmek şey istedim.
Bak kardeş zaten sinirliyim, beni yemi deli etme, yemin ederim seni de s**kerim, babanı da s**kerim.
Sen babam hakkında bir doğru konuş önce de. Nimete küfür falan ediyorsun.
Sevmiyorum kardeş.
Bunun ekmeği mi sevmiyorsun?
Evet.
Ekmek olmasa yaşayamazsın.
Sevmiyorum.
Çekinecek bir şey yok. Hadi kalk gidelim.
Nereye?
Gel yemek yiyelim hep beraber.
Her gün bir buçuk porsiyon İskender yerdim.
İyi yiyormuşsun sen de.
Arkadaşlar selamünaleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel ve çok duygulanacağınız mı diyeyim, sinirleneceğiniz mi diyeyim bilmiyorum. Çok değişik bir sosyal deneyle karşınızdayız. Videoda çok garip olaylar yaşandı arkadaşlar. Videoyu biz çektik bitirdik, girişi daha yeni çekiyorum. Biraz unutmuşuz, kusura bakmayın. Değişik bir video oldu arkadaşlar. Siz zaten izledikten sonra kendiniz karar verirsiniz. Bu tarz içeriklerin de daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok çok dikkat edin. Öpüyorum güzel yüreğinizden. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim. yirmi iki Ağustos'ta şarkım çıkıyor. Onu da e, daha sonra açıklamasını yapacağım. yirmi iki Ağustos'ta hepiniz burada olun lütfen. Öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Merhaba, şöyle oturabilir miyim?
Tabii buyurun.
Sağ ol. Ya yanlış anlamasın bir şey isteyeceğim de.
Buyurun.
Ee, ya bu simit çok kuru da bunu biraz ıslatmam gerekiyor da yanınızda su falan var mıydı ya?
Islatmakla olmaz o ya. Yeni bir şeyler alın.
Yok sağ olun ya. Ya geçen babamla tartıştım. Ben de iki haftada dışarıdayım, yoksa o yüzden yani. Yoksa.
Olmaz öyle.
Yok vallahi sorun yok.
Benim üzerimde nakit yok şu an. Karttan çekelim isterseniz. Yakınlarda A T M varsa.
Yok yok, hiç sizi zora sokmama gerekiyor. Bir su olsa, bir su olsa yeter bana ya.
Estağfurullah. Hiç gerek yok gerçekten. Yakında bildiğiniz A T M varsa gidelim çekelim parayı. Ya da kart geçen bir yer biliyorsunuz, oradan da alabiliriz.
Olur.
Peki neden kavga ettiniz?
Efendim?
Neden kavga ettiniz?
Ya nasıl anlatayım ki size?
Yani özel değilse tabii.
Ya babam benim e, uyuşturucuya düştü de. Ondan sonra annemi de öldürdü babam.
Cidden mi?
Evet an Yok yok babam annemi de öldürdü.
Yargılamak için söylemiyorum, yanlış anlamayın.
Ben de işte onlar hafta tartışıyordum. O yüzden çıktım dışarıya. Ben de iki haftada sokakta kalıyorum ya.
Peki hiç akrabanız falan yok mu kalabileceğiniz bir yer?
Ya ne geliyorsa bu devirde akrabadan geliyor.
Anladım. Siz burada mı ikamet ediyorsunuz?
Ya ben işte buralardayım. Şu an yaşadığım bir yer yok.
Ya şöyle söyleyeyim, bence her şeyin olmasının bir sebebi var ya. Hayatta hiçbir şey tesadüf değil. Yani hepsi bir sınav. Bunlar da sizin sınavınız.
Şey,
Bilmiyorum. Eğer ki hani farklı bir şehir düş- değiştirmeyi düşünüyorsanız Sakarya'ya gelebilirsiniz. Benim ailem size yardımcı olabilir.
Sakarya'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Yok ailenize ayıp olur da ben işte iş bakıyorum sadece ya.
Yok estağfurullah. Tamam, babamın yanında çalışabilirsiniz. Kendisi keresteci zaten.
Hı hı.
Sorun olacağını düşünmüyorum. Yani burada sizi bağlayan bir şey yoksa, gerçekten iş ihtiyacınız da varsa irtibat kurabilirim ben ikiniz arasında.
Hı. Tamam.
Hatta ben bir arayayım onu çünkü onun Facebook'ta ilan veriyor o.
Ne ilanı? Eleman mı arıyor?
Eleman aynen. Geçen hatta Düzce'den geldiler.
Hı hı. Hı hı.
Alo. Ne yapıyorsun babacığım? İyiyim ben de. Şimdi biz İstanbul'dayız biliyorsun. Burada bir abiyle tanıştık da. Yani ben çok özet geç, geçiyor gibi anlatayım sana. Kendisinin işe ihtiyacı varmış. Senin şartlarında çalışmayı uygun gördü. Siz bir konuşun isterseniz. Numaranı veriyorum ben. Okey misin? Tamam bekle veriyorum. Babam seni istiyor.
Alo. Buyur abicim.
Abi vallahi ne iş olursa olur ya. Çok teşekkür ederim. Bana hiç fark etmez. Ne iş olursa ben yaparım ya. Tamam olur, ben vereyim numaranı. Tamam abi, çok sağ olasın. Tamam abi, görüşürüz. Numaramı ben size vereyim o zaman.
Tamam, ben şimdi yazıyorum.
Tamam.
Tamam, bu tarafa doğru yürüyelim, elbet çıkar bir yer.
Olur mu öyle? Tamam. Merhaba, pardon rahatsız ettim de şöyle oturabilir miyim? Kusura bakmayın rahatsız ettiysem. Yani rahatsız ettiysem kalkabilirim.
Yok yok, sıkıntı değil.
Ee, ya bir şey isteyecektim de sizde var mı bilmiyorum da. Ee, ya şey, e, su varsa yanınızda var mı? Birazcık şunun üzerine dökeyim de çok kuru da ekmek. Birazcık şunu ıslatayım öyle yiyeyim en azından. Çok kuru da.
Neden öyle yiyorsun ki ekmeği?
Efendim?
Ekmeği neden öyle yiyorsun?
Ya ayıptır söylemesi, biraz utanıyorum kusura bakmayın da şey.
Yok yok, yok senin utanacak bir durumun yok.
Ee, şey ya babamla tartıştım da ben bir hafta önce. Ee, o yüzden dışarı çıktım, şimdi dışarıda kalıyorum da. Eve de gidemiyorum. O yüzden işte insan ne yapacak ki, başka yapacak bir şey yok şu an. Ya babam annemi öldürdü.
Başın sağ olsun.
Sağ olasın. İşte babam da uyuşturucu kullandığı için sürekli kavga ediyoruz. Benim paramı da almaya falan çalışıyor. Var mıydı suyunuz yanınızda?
Yani suyumuz yanımızda yok galiba.
Yok galiba, yok.
Var mı bilmiyorum da.
Yok muydu?
Ya istersen sana normal ekmek alabiliriz.
Ama normal ekmek değil. Saçmalama, yemek.
Yani yemek olarak
Yo, normal ekmek de alabilirsiniz, sorun yok ya.
Hayır.
yemek alabiliriz.
Hmm. Zora sokmayacaksam size.
Saçmalama, hayır.
Yani senin burada zora düşecek bir durumun yok ki. Senin bir suçun yok.
Vallahi ben normalde sizin yanınıza gelirken dedim beni terslerler falan herhalde.
Yok.
Ya dışarıdan biraz şey duruyorsunuz da böyle. Hani biraz her an dışlamaya hazır duruyorsunuz da.
Yok saçmalama.
Yok ya sen de dışarıdan
<laughs> O artık.
Evet, şu taraftaydı. Utanıyorum kusura bakmayın.
Saçmalama ya. Utanacak bir şey mi var?
Bilmiyorum.
Sen utanması gereken burada sen değilsin ki.
Kim?
Etrafındaki insanlara bak, babana bir bak Allah aşkına ya. Seni bu hale sokan insanlar utansın ya asıl.
seni bu duruma düşürdüğü için.
Ben vallahi...
Gerçekten bunda çekinecek bir şey yok. Hadi kalk gidelim.
Gerçekten ya.
Nereye?
Gel yemek yiyelim hep beraber. Hadi gel.
Biz gel hep beraber yiyelim.
Sağ olun. Ha, telefonunuzu düşürdünüz. Kırıldı mı? Ha, çalışıyor hala mı?
Çalışıyor çalışıyor. O yapar öyle şeyler. Herkesin durum merak etme aynı yani.
Ha?
<laughs>
He.
Herkes zor durumda.
Tamam o zaman gidelim de. Nereye gideceğiz?
Şu ileride bir yer var.
Şurası.
Yoksa şu tarafta da benim bildiğim bir yer var, oraya da gidebiliriz.
Sen bilirsin.
Sen bilirsin.
Sen ne yemek istiyorsan.
Aynen sen ne yemek istiyorsan onu yiyelim.
Ya biraz ben seçici olmayayım şimdi,
Ay
E, yok
ayıp olur da.
saçmalama ya. <laughs>
saçmalama lütfen gel.
Yok, babamdan önce her gün bir buçuk porsiyon İskender yerdim. <laughs>
İyi yiyormuşsun sen de.
Evet, biraz fazla yedik ya pandemide. Oraya gitmeyelim, o pahalı olur da şey normal bir...
Ya hadi hadi yürü.
Gel.
Sağ olun. Ee, yanlış anlamazsam biraz sinirlisin sanki.
Evet.
Ee, ya yanlış anlamazsam bir şey diyeceğim de.
Söyle.
Şey.
Söylesene lan.
Ya niye bağırıyorsun ki abi şu an? Bir şey mi dedim ya?
Söylesene hadi.
Ya şey, ekmek biraz kuru da abi. Ben de babamlarla tartıştım. Evden çık kaçtım. İki, iki haftadır sokaktayım da. Dedim şunu birazcık ıslatayım. Bir suyun falan var mıydı?
Çek lan şunu, nasıl kokuyor.
E ne yapıyorsun? Ekmeği niye yaratıyorsun?
Yürü git lan.
Yoksa ekmeği niye yaratıyorsun ki?
Yürü git lan.
Yok ekmeği niye yaratıyorsun?
Sen oğlum.
Ya bir şey mi istedim ya?
Ya gitsen oğlum, nasıl kokuyor? Rahatsız ediyor, kokusu beni rahatsız ediyor. Sevmiyorum, gitsen oğlum.
Tam bırakayım şöyle. Ben senden sadece bir parça su istedim ya.
Yok.
Tam niye bağırıyorsun ki?
Yok oğlum. İkinizi de sikerim lan şimdi.
İkiniz. O diğeri kim? Ek ekmeği mi diyorsun?
He.
Ayıp değil mi dedin ya?
Değil.
Estağfurullah. Ben şu an sana yanlış bir şey mi istedim de bana bağırıyorsun?
Sevmiyorum kardeş.
Neyi sevmiyorum? Benim...
Nimeti sevmiyorum.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah. Bir sıkıntın varsa anlat ben çözeyim. Var mı?
Yok, nimeti sevmiyorum.
Tövbe estağfurullah.
Biz okuyoruz.
Kaçıncı sınıf?
On abi. Ona gidiyoruz.
Aynen öyle.
Ha, onuncu sınıf mı?
Aynen.
Aynen.
Ben şöyle otursam olur mu ya?
Gel otur abi buyur.
Tabii abi.
Vallahi biraz şöyle oturayım kankam.
Gel abi. Burada şeyde abi ben Doktor Oktay Duran'da okuyorum.
Ben de abi.
Ha, ikini kaçıncı sınıf?
Küçükçekmece'de benim.
on.
Vallahi.
Aynen abi.
Ya yok o zaman ben size yük olmayayım ya şimdi.
Yok abi
Yok abi estağfurullah ya.
Şimdi ben öğrenci zamanımda ben on lira açlık götürüyordum yani.
Bizim babamızın yani maddi durumu iyi.
E, iyi mi?
Aynen.
İyi abi, kötü değil
Vallahi.
Aynen. Çok şükür abi.
Allah'a çok şükür durumu.
Ya bizim de aslında maddi durumumuzda bir sıkıntı yoktu da. İşte baba uyuşturucuya düşünce bütün para gitti biliyor musun öyle?
Evet.
Yoksa bizim...
Kaptırıyorlar abi işte öyle uyuşturucu.
Ya bir şey söyleyeyim, bir kere düştüğün zaman bu tuzağa, bak ben size bir şey söyleyeyim. Benden bir kardeş tavsiyesi olsun size. Asla bulaşmayın derim. Çünkü bir kere girdin mi hem paran gidiyor hem hayatın gidiyor.
Aynen öyle abi. Uyuşturucu.
Haklısın abi.
Uyuşturucu zaten yok.
Çünkü benim baba bulaştı, bak şu an halimi görüyorum. Ben kaç yaşında adamım, şu düştüğüm hale bak ya.
Gel abi bir yemek yiyelim ya.
Abi gel biz sana en iyisi yemek ısmarlayalım.
Vallahi.
Vallahi abi gel bir
Vallahi bir üçümüz birlikte yiyelim abi.
Dur bakayım ne tarafa gitsek ya.
abi gel.
Nerede dönerci var?
Abi şu taraflarda var. Şu şeyde var. Şuradan çıkışta bir tane dönerci.
Ya, efendim?
Sen okuyor musun? Okuyor musun?
Okuyorum. Lise yeni bitti işte, üniversiteye başlayacağım. Bir şey söyleyeceğim de bu arada. Ee, biz aslında size bir sosyal deney videosu yapıyorduk.
Nasıl yani?
Ee, ben normalde böyle bir durumda değilim. Siz de çok çok
Ya!
siz de çok çok güzel bir tepki verdiniz. Gerçekten bu kadar beklemiyordum ama çok sağ olun. Bakın biraz şöyle dönün, kamera şu tarafta. Gördünüz mü? Bir yeri sallayalım hep beraber şöyle. Ama çok güzel tepki verdiniz. Normalde böyle korur musunuz ya?
Yani tabii ki de zor durumda olan birine yardım etmek gerek.
Tabii ki evet.
Yani keşke herkes sizin gibi olsa ama olsun.
Tabii yani.
Çok teşekkür ederim bu arada.
Yani biz teşekkür ederiz.
O zaman kendinize çok iyi bakın.
Siz de öyle.
Yine görüşürüz inşallah. Sağ olun. Bir de bakar mısınız? Bir şey söyleyecektim de şey... E, biz aslında size bir sosyal deney videosu çekiyoruz da şu anda.
Gerçekten mi?
Evet, biliyor musunuz sosyal deney videosunu?
Evet, yani genel olarak izliyorum YouTube'da falan.
E, siz şu anda da bir sosyal deneye şahit oldunuz. Babanıza da söyleyin de ona da ayıp oldu. Kusurumuza bakmasın.
<laughs> Estağfurullah.
Şöyle bir el sallarsanız.